Büyükbabaların karşılaştığı en zor seçim. Tarih boyunca insanlık, akıl almaz trajedilere ve dehşet verici seçimlere zorlandı. Fakat bazı kararlar, bir insanın vicdanını ve ruhunu sonsuza kadar mühürleyebilir. İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde Asya kıtasını kasıp kavuran bir vahşet yaşanıyordu. Japon İmparatorluk ordusunun işgal ettiği bir köyde bir aile ölüm ve zulümden kaçmaya çalışıyordu. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar. Umutları, onları bekleyen bir köprüydü. Ancak düşman, kaçış yollarını çoktan kapatmıştı. Yakalanan kadınlar korkunç bir kaderle karşı karşıya kaldı. Erkeklerse bir seçim yapmak zorunda bırakıldı. Ya onurlarını koruyup ölümün soğuk sularını atlayacaklar ya da hayatta kalmak için akıl almaz bir vahşete boyun eğeceklerdi. Peki insan ne zaman gerçekten özgürdür? Hayatı seçtiğinde mi, yoksa onurunu koruyup ölümü kucakladığında mı? Bu sadece bir hikaye değil. Tarihin kanla yazılmış sayfalarından biri. Lütfen beğenip abone olursanız çok sevinirim.